Biliyorsunuz ki can dostlarımız hayvanların da tıpkı bizler gibi bazı ihtiyaçları vardır. Onların sağlık ve bakımları için yetersiz olduğumuz durumlardaysa veteriner tıp merkezleri ön plana çıkıyor. Bugün Çapa Veteriner Tıp Merkezi'ndeyiz. Can dostlarımız için neler yapılmalı uzmanından öğreneceğiz.
Şimdi bu iki şekilde aslında ikiye ayrılan bir durum. Birincisi rutin sağlık kontrolleri, ikincisi hastalık dediğimiz durumlar. Şimdi rutin sağlık kontrollerimiz zaten veteriner klinikleri tarafından size düzenli SMS'le hatırlatılıyor. Aşıları geldi, iç dış paraziti geldi veyahut da rutin sağlık şeyi kontrolü geldi diye. Ama bizim hasta yakınlarımızın en muzdarip olduğu şey, özellikle ilk defa kedi bakan, ilk defa köpek bakan bir kişi, ne zaman hasta hocam bu, hasta mı oldu? Hani getireyim mi? İşte sıkıntılı bir durum mu var? Bir şey mi var? Bunu şey yapamıyorlar. Biz özellikle hepsine şunu anlatmaya çalışıyoruz. Siz aslında beraber yaşıyorsunuz o çocukla ve onun normal hareketlerini aslında biliyorsunuz. Şimdi bir kedi yavrusuna bakıyorsunuz 18 saat uyuyor. Şimdi 18 saat uyuması demek onun için aslında sağlıklı bir şey. Siz bunu birkaç ay içerisinde aslında deneyimliyorsunuz. Ama 6 yaşında, 7 yaşındaki bir kedi 18 saat uyuyorsa bir sağlık sıkıntısı var demektir. Ama bizim için en genel olarak sağlık göstergesi olan şeyler şunlar. 1. Mamamızı yiyor muyuz? Kaç gram yiyoruz? Mesela günlük yemesi gereken miktar 45 gram, 25 gram yiyor. Bu bir sağlık sıkıntısı olabilir. 2. Kediler ve köpekler için kusuyor muyuz? Kaç defa kusuyoruz? Dışkımızın hacmi, yani çok mu kuru, çok mu sıvı? Günde kaç defa yapıyoruz? Biz burada şunu diyoruz mesela kusma için. Günde 4 kusmayla haftada 4 kusma arasını biz normal kabul ediyoruz. Çünkü kediler ve köpekler kusan canlılar. Kusuyorlar. Doğada da kusuyorlar bu çocuklar. Bunları normal kabul ediyoruz. Ama bunun üzerine geçen, artık sürekli olarak şey yapan ve mama yemeği kesen, enerjisini azaltan, yani normalde oynayan bir çocuk asla size yanıt vermiyor. Sadece uyuyor. Veyahut da mamasını yemiyor. Bu tür şeyler bizim için sağlığın bozulduğunun, altında bir hastalık olduğunun temel göstergesi oluyorlar. Özellikle mesela deri tüy sağlığı.
Çok fazla tüy döküyor. Ama artık yani yumak yumak bu ve deride açılmaları görüyorsunuz. Genel tüy dökümünden bahsetmiyorum. Şimdi bahar ayındayız. Bütün çocuklar çok fazla tüy döküyor. Çünkü kışlık tüylerini atacaklar, yaza geçecekler. Artık yeni bir tüy serisi çıkacak. Ama yumak yumak bir dökülme ve deriyi görüyorsunuz. Atıyorum bir lokasyonu, hocam kulağını çok kaşıyor bu çocuk. Tek kulağını mı kaşıyor, iki kulağını mı kaşıyor? Ve kulağı kendinden geçercesine işte 15 saniye, 20 saniye mi kaşıyor mesela? Oraya lokalize mi? Bizim için bunlar şeyi şey yapıyor. Onun haricinde bir kedi kendisini yalar, bir köpek kendisini kaşır, bir köpek uyur, bir kedi uyur, belli uzun sürelerde de uyuyabilir. Ha bir gün 25 gram yedi mamasını, ertesi gün tamamını yedi. Ya da mamasını yemiyor ama ev yemeklerine çok fazla ilgisi var hocam. Ödül mamasını verdiğim zaman hepsini bitiriyor. Bu tür şeyler bize sağlığını gösteriyor çocukların. Harici olarak dediğim gibi yani hani bu atıyorum deri tüy sağlığı için lokalize bir noktaya aşırı miktarda kaşıması ya da oradan aşırı miktarda tüy dökümü. Zaten size o kadar güzel belli edecek ki çocuk, siz onun rutinini aslında biliyorsunuz. Siz onunla beraber yaşıyorsunuz. Siz aslında onların rutinlerini bizden daha iyi biliyorsunuz. Çünkü biz onları basit sağlık kontrollerinde 15-20 dakika görüyoruz. Ama siz aynı evde yaşıyorsunuz. Normallerini biliyorsunuz. Biraz gözlemlemeye çalışın kedilerinizi, köpeklerinizi. Çünkü onlar da aslında bireyler, onların çok farklı alışkanlıkları var. Birinde patolojik olanı diğerinde hiç patolojik olarak görmüyoruz. Bu söylediğim şeyler genel manasıyla çocuklarda bir sıkıntı olduğunu gösteren en genel bulgulardır. Özetleyecek olursak mama yememe, çok fazla kusma, ishal durumu, deri ve tüy sağlığının bozulması, lokalize bölgelerden aşırı miktarda tüy dökümü, çok zayıflama mesela, bu güzel bir belirti olabilir. Yine mesela idrarını takip edelim çocukların. Ben özellikle diyorum ki günlük kesinlikle yani sabah evden çıkarken kum kabının içerisinde bir gün bir önceki akşamdan yaptığı idrar kalmasın. Onu temizleyin, akşam geldiğinizde de kontrol edin. İdrar tek bir top halinde mi yapılmış mesela? Rahatlıkla yapmış demektir bu idrarını. Ama küçük küçük parçalar halinde bir sürü yere yapmış. Demek ki idrar yolları ile ilgili bir sorun olabilir bu çocukta. Zorlanıyordur, yapıyordur, kesiliyordur, tekrar yapıyordur. Bu küçük şeyleri kendimize bir rutin oluşturursak, mesela koyduğumuz su miktarını bilirsek, akşam ne kadar içtiğini bilebiliriz. Bu şekilde çocukları takip edersek inanın hiçbir hastalığı, yani hiçbir şeyini geç kaldık, getirmeyi şey yapamadık, akıl edemedik, biz hasta olduğunu anlamadık olayı kesinlikle kalmayacaktır. Kedilerde ve köpeklerde rutin aşılar Diye anlatmak gerekirse kedilerin rutin aşıları şunlardır. Karması ve kuduzu. Minimal olarak yapılması gereken aşılar bunlar. Yani bunlara kor aşılar diyoruz biz, çekirdek aşılar ve kesinlikle yapılmasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Sebebi şu. Kedi karma aşısının içerisinde kediler için en öldürücü 3 hastalığa karşı bir antikor var. Yani bu hastalıklarda ölüm şeyleri çok yüksek. Biri harici daha doğrusu ikisinde ciddi miktarda ölüm görüyoruz çocuklarda. Birinde de aylarca süren bir hastalık tablosu görüyoruz. Onun için diyoruz ki 2 doz maksimum 21 gün arayla ilk aşılamada karma aşının yapılması gerekiyor. Kuduz da, şimdi kuduz bizim ülkemizin bir gerçeği. Yani daha geçen yıl bir çocuk kuduzdan öldü. Ben kendim şahsen 2 kere kuduz hastası gördüm. Gelmez, asla olmaz, asla evden çıkarmıyoruz demeyin. Yasal bir zorunluluktur, kesinlikle yaptırmanızı öneriyoruz. Harici bu kor aşılar dediğimiz, yani çekirdek yapılması önemli olan, kesinlikle yapılması gereken aşılar haricinde bir de hasta yakınlarının isteğine bırakılan aşılar bölümü vardır. Şimdi burada neleri görüyoruz biz? Mesela lösemi aşısı. Lösemi şöyle bir hastalık, çocuklarda, insanlardaki HIV'e benzeyen aslında. Çocuklardaki bağışıklığı tamamen sıfırlayan, çocuklarda tümörel oluşumlara neden olan bir viral bir hastalık. Özellikle ben lösemi aşısını şu şeylerde öneriyorum. Bir, çocuğu çiftleştireceksiniz. Yani ben çiftleştireceğim hocam, bir kere yavru almak istiyorum, çocuğu bende kalsın istiyorum gibi bir şeyiniz varsa kesinlikle ve kesinlikle lösemi aşınızı yaptırın. Çünkü kedilerde FIV ve FeLV dediğimiz iki hastalık özellikle cinsel yolla geçiyor. Ve bu geçtikten sonra anneden yavruya da devam ediyor. Ve bir neslin tamamı bunda enfekte olarak, çok sağlıksız olarak bir şey geçiriyorsunuz ve çocukların ölümüyle sonuçlanıyor. Harici mantar aşısı mesela istendiğinde yapılan. Bu mantar aşısı birden farklı mantar türleri var. Yani mantar aşısını siz yaptırdığınız zaman bütün mantarlara karşı aslında çocuğu korumuyorsunuz. Ama en saldırganına karşı koruyorsunuz. Mikrosporidium dediğimiz, hani kediden bana mantar geçti, bütün aileye mantar geçti, hepimiz mantarız, kedi iyileşti, biz düzelemiyoruz diyor hasta yakınları. İşte o mikrosporidium kaynaklı aslında. Çünkü insanlarda çok rahat geçiyor. İnsanları ve birbirine çok hızlı temasla bulaşabiliyor. Çocuk iyileşiyor, siz iyileşemiyorsunuz. Özellikle kendiniz için bu mikrosporidium aşısında aslında ben öneriyorum. Çünkü hem çocuğu yoran bir süreç mantar dediğimiz. Yıkıyorsunuz, yıkıyorsunuz, ilaç kullanıyorsunuz. Gerekirse tıraş etmek zorunda kalıyorsunuz. Size geçiyor, bütün aile olarak uğraşıyorsunuz. Yani mantarı ben kaç defa <laughs> geçirdim biliyorum bunu artık. Gerçekten çok kötü bir süreç. Onun için mantar aşısını da öneriyoruz. Kediler için benim önerdiğim kor ve non-kor olan aşılar bu şekilde. Köpekler için anlatırsak köpeklerin daha fazla aşısı var. Yine onların da karma dediğimiz Bir aşıları var. Bu 5 hastalığa karşı. O da yine köpeklerdeki en öldürücü 5 hastalık. Yine bu kor bir aşıdır, çekirdek bir aşıdır. Kesinlikle yapılması önerilen bir aşıdır. Biz 3 doz olarak tatbik ediyoruz bunu. Yine maksimum 21 gün arayla 3 doz, 14 ila 21 gün arayla değişebiliyor aşı takvimi. Klinikten kliniğe, hekimin şeyine göre değişebilir. Onunla ilgili şey yapmıyorum ama 14-21 gün aralığında yapılması gerekiyor. Harici olarak yine kor aşılardan bronşin aşısı. Yani köpek barınak öksürüğü diye geçer bu aşı. Bu aşının da yine yapılmasını öneriyoruz. Yapılmaması durumunda çünkü köpekleri biz gezdiriyoruz, parklara götürüyoruz. Şimdi orada sadece aslında evde yaşayan çocuklar yok. Sokakta yaşayan çocuklar da var. Ve bunların arasında köpek barınak öksürüğü çok miktarda görünüyor. Biz çünkü sokaktaki çocuklar da bize sağlık hizmeti almaya geldiği için görüyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Çok fazla miktarda. Sizdeki çocuğa geçmemesi için de en azından bronşin aşınızı, köpek barınak öksürüğü aşınızı yaptırmanız gerekiyor. Ayrıca nankor aşılarda köpeklerde koronavirüs aşısı var. Koronavirüs çocuklar için tek başına aşırı öldürücü bir hastalık değil. Ama koronanın bir şeyi vardır, fırsatçı patojen diyoruz biz bu hastalıklara. Şimdi ağır bir hastalık süreci çıkıyor, başlıyor çocukta. Koronavirüs hemen yanında ikincil olarak bir enfeksiyon oluşturuyor ve durumun kötüleşmesine neden oluyor. O yüzden ilk 6 aylık periyotlarda biz koronavirüs aşısını da öneriyoruz çocuklara. Tabii ki hasta yakınının şeyine bağlı, isteğine bağlı bu nankor bir aşı olduğu için. Harici köpeklerde mesela Lyme aşısı. Yine işte bu Lyme'ı belki duymuşsunuzdur. Borrelia burgdorferi diye bir etken maddesi var. Bir bakteri aslında bu. Keneler aracılığıyla bulaşıyor ve insanlarda genelde MS ile karıştırılıyor bu hastalık ve ciddi bir hastalık süreci geçiyor. Yani şöyle bir tanıdığımdan örnek vereyim size burada. Kendisi yıllar öncesinde MS tanısı alıyor. Şu anda tekerlekli sandalyede. 10 yıl geçmiş hastalığın üzerinden ama ki hastalık ilerlemeye devam ediyor, durdurulamıyor. Ardından Lyme teşhisi konuldu kendisine ve çok basit şekilde tedavi olabilecekken şu anda yürüyemiyor yani. Hani bu kadar ciddi bir şeyden bahsediyoruz. Ama yine dediğim gibi bu hani kendi sağlığınızla ilgili olduğu için kor değil, yani çekirdek değil, isteğe bağlı olarak yaptığımız aşılardan. Köpeklerde de yine aynı şekilde mantar aşımız var. Bu mantar aşısı da yine mikrosporidium için üretilmiş bir aşı, şu anda Türkiye'de ruhsatlı olan. Kedilerle aynı durum geçerli. Yani çok hızlı geçiyor, insanlara çok hızlı bulaşıyor ve en saldırgan olanı bu olduğu için buna karşı yine sizin isteğinize kalmış yaptırmak ya da yaptırmamak ve yine kuduz. Her zamanki gibi kuduz zaten artık yaptırma yaptırmama noktasında aslında tartışma bile yok. Çünkü resmi olarak bir ev hayvanına sahipseniz, besliyorsanız, bir pasaport çıkarıyorsanız kuduz aşısı yaptırmak zorundasınız, kanuni zorunluluğunuz. O şekilde.
Teşekkür ederiz.
Köpekler de aslında kediler gibi bu beslenme noktasında yaşları var, dönemleri var. Bu dönemlere göre uygun şekilde beslenmesi gerekiyor. Yine yavruluk döneminde aynı kedilerde olduğu gibi yüksek proteinli, yüksek enerjili ve vitamin değerleri iyi bir mamayla beslemeliyiz ki onları kemik gelişimleri, organsal gelişimleri yeterli miktarda olsun. Şimdi köpeklerde de yine kısırlaştırılmış dönem ya da kısırlaştırılmamış dönem erginlik beslemesi diye bir şey söz konusu. Kısırlaştırılmış bir köpekte aynı kedilerde olduğu gibi daha az enerji seviyesiyle şey yapabiliyor, hayatına devam edebiliyor. Bu enerji seviyesini fazla miktarda verirsek ki köpeklerde obezite kedilere nazaran aslında daha yaygın. Çünkü onlar kilo ve almaya daha yatkınlar bünyeleri şeyiyle itibariyle. O yüzden kısırlaştırılmış köpeklerde de bir kısırlaştırılmış köpek maması. Her firmanın yok. İnsanlar bunu çok şey yapmıyor. Daha az veririz. İşte atıyorum 100 gram yiyeceğine 80 gram versek olmaz mı? Ama bunu sağlayamıyorsunuz. Çünkü fizyolojik açlık dediğimiz bir şey var. Şimdi fizyolojik açlık şu, bir çocuk yemesi gereken miktarda aslında bir kütlesel olarak yemesi gereken bir miktar var. Yani midenin boş olmaması için. Bunu şöyle örnek verebilirim size. İneklere saman veriyorlar mesela. Samanın aslında hiçbir kalorisi yok. Ya da biz aslında ekmek yiyoruz. Ekmekte balast madde dediğimiz bu doldurucu, fizyolojik açlığı giderici olan şey. Şimdi siz burada 80 grama 70 grama kısırlaştırılmamış bir mamada düştüğünüz zaman bu çocuk fizyolojik açlık çekiyor. Ardından ne yapıyor? Dışarıda bulduğu her şeyi ağzına atmaya çalışıyor. Siz yemek yerken ev yemeklerinize sürekli geliyor. Bunun yerine bir çocuğa kısırlaştırılmış köpek mamasıyla devam etmek çok daha mantıklı oluyor. Yine köpeklerde de hani bu senior dönem dediğimiz, artık yaşlılık dediğimiz bir dönem söz konusu. Burada da artık hani vücudun daha daha az protein, yani çünkü artık yapım işleri vücutta bitmiş, artık yıkım işleri başlamış. Daha az protein, daha az enerji, onun böbreklerini, karaciğerini yormayacak miktarda, az miktarda yağ. Bunlara hazırlanmış özel reçeteler var. Bunlar üzerinden beslemeye devam edebilirler, dikkat edebilirler buna. Bu şekilde beslenmeleri yeterli olacaktır. Harici barf diye bir şey var. Yani hani kendinizin hazırladığı bir mama diyebilirim buna. Yani içerisinde belli miktarda işte et koyduğunuz, sebze koyduğunuz, karbonhidrat kaynağı koyduğunuz bir şey var. İyi yapılması halinde hiçbir şeyim yok kesinlikle. Faydalı mı? Faydalıdır. Her köpek için faydalı mıdır? Hayır. Hani daha kas kütleli, daha büyük ırklar için özellikle öneriyorum. Onlar yapabilirler. Ve lakin düzgün şekilde yapılması çok önemli. Yani protein oranının da, karbonhidratın da, içindeki sebzenin de Düzgün şekilde yapılırsa yine o barf diyetiyle de çocukları ömürleri boyunca besleyebilirler.
Peki köpeklerde kısırlaştırma süreci nasıl oluyor?
Şimdi şöyle hani bunlarda da bir ergin çağa aslında girmeleri gerekiyor köpeklerde de. Bu erkek köpekler için işte atıyorum küçük ırklarda hemen hemen bir yaş civarında bir ergin çağa giriyorlar. Bu ergin çağı içerisinden sonra istediğiniz zaman kısırlaştırabilirsiniz bir çocuğu. Büyümesiyle ilgili hiçbir şeye etki etmeyecektir. Dişiler için de aslında ilk regli sonrası. Yani şimdi köpeklerde büyük ve küçük köpekler olarak hani boyut itibariyle dışarıda siz de görüyorsunuz. Bazıları 3 kilo, bazıları 65 kilo. Şimdi bu ikisinin fizyolojisi de aslında birazcık farklı. Hani birisi cinsel olgunluğa, o ürogenital kanalın tanımla şey yapmasına, tamamlanmasına 2 yaş civarında ulaşıyor. Daha küçük ırklar daha erken ulaşıyorlar buna, daha erken büyüyorlar aslında. Onun için dediğimiz gibi belli bir yaş skalası, hani büyük ırklar için bu hemen hemen 2 yaşına kadar büyümesi devam eden ırklar için 2 yaş sonrası, küçük ırklar için de 1 yaş sonrası veyahut da dişilerde ilk kızana girdikten sonra, kızgınlık gösterdikten sonrası olarak söylüyoruz. Bu şekilde yaptırabilirler kısırlaştırmalarını.
Teşekkür.
Şimdi şu şekilde her canlıda olduğu gibi kedilerde de ilk önce yavruluk dönemlerinde bakımlar bizim için çok önemli. Çünkü hayatının geriye kalan tüm zamanı yavruluk döneminde büyümesiyle ve gelişmesiyle ilgili olacak. Onun için yavrularda özellikle bir yavru kuru maması, yani yüksek proteinli, yüksek enerjili bir kuru mama, harici olarak tabii ki yaş mamayla desteklenebilir. %100 gerekli demiyorum. Ve lakin yapılsa çok daha iyi olacaktır. Ve büyüme döneminde ırklara göre özellikle mesela British, Scottish tarzındaki ırklarda, İranlarda bu çocukların özellikle eklemsel sorunlara yatkınlıkları olduğu için glukozamin dediğimiz takviyeler çocuklara verilse ilerleyen yaşları için çok daha faydalı olacaktır. Ayrıca çok sorulan bir soru ek gıda kedilerde. Ne verelim? Evde hangi gıdaları verelim, hangilerini vermeyelim? Şimdi şöyle, biz işlenmiş gıdaları özellikle kendimiz için mesela salam, sosis kesinlikle verilmesi taraftarı değiliz. Özellikle vereceğimiz porsiyonlara bazı şeylerde çok dikkat ederek tavuk diyoruz, haşlanmış tavuk, bazı ırkları tenzih ediyorum. Tavuğa alerjisi olan özellikle beyaz ırklarda çok ciddi görüyoruz bunu. Ama diğer ırklar için alerjimiz yoksa haşlanmış, tuzsuz, herhangi bir baharat ilave edilmemiş, yağ ilave edilmemiş haşlanmış göğüs etinden bir kibrit kutusu büyüklüğünde mamasına karıştırılarak verilebilir. Ev yoğurdu probiyotik değeri olduğu için ev yoğurdu mesela, ama tabii ki yine bir kase değil.
Hani bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı kadar mamaya ilave edebiliriz. Bunu verebiliriz. Tuzsuz peynir mesela çok az miktarda bunlardan verebiliriz. Haşlanmış yumurta verebiliriz. Yine tabii ki bu söylediklerimin tamamı çocuğun alerjisi yoksa, herhangi bir işte ishallik durumu, kabızlık durumu çocukta oluşturmuyorsa haftada 2 ya da 3 kez mamasının üzerine ekleyerek bunları çocuklara, büyümekte olan çocuklara verebiliriz. Faydası da vardır özellikle. Harici olarak kısırlaştırma sonrasında bir şeyimiz değişiyor. Bakım beslememiz değişiyor çocuklarda. Bunun sebebi de şu: çocuklar kısırlaştırıldıktan sonra vücutlarındaki enerji ihtiyacı oldukça azalıyor. Yani üreme siklusu artık bittikten sonra, böyle bir işlem kalmadıktan sonra bir enerji açığı ortaya çıkıyor. Bunun için de özellikle farklı markaların kısırlaştırılmış mamaları var. Bu kısırlaştırılmış mamaları üzerinde yazan çocuğun hayat durumuna göre, yani indoor ya da outdoor, yani ev içerisinde yaşıyor ya da yarı ev yarı sokak olarak yaşıyor ve kilosu. Buna hepsi ayrı ayrı porsiyonlanmış. Yani atıyorum 4 kilogram bir çocuk için günlük bu mamadan eğer oda içinde yaşıyorsa 45 gram yemesi gerekiyor diyorsa bunu en fazla %10, %15 arttırarak çocuğun aktivite seviyesine göre bu şekilde vererek düzenli gitmeliyiz. Çünkü kısırlaştırılmış çocuklar kiloya aşırı yatkın oluyorlar. Ve bu kilo başlarda böyle çok tatlı, çok sevimli geliyor herkese. Yani böyle işte bizim kedimiz birazcık kilolu, çok tatlı falan. Ama 6-7 yaşından sonra çocuğun aslında ömrünün ne derece kısalttığını biz görüyoruz burada. Özellikle kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, karaciğer yağlanmaları tamamını gördüğümüz için biz diyoruz ki fit olsunlar. Belli bir kilo aralığı var. Aynı insanlardaki gibi bu obezite hiçbir zaman doğru değil. Hiçbir zaman sağlığa faydası yok. Tatlı görünebilir ama ömründen çalıyoruz çocuğun. Onun için özellikle buna dikkat ediyoruz. Harici olarak çocuklar 6-7 yaşından sonra bir senyor dediğimiz artık yani kısırlaştırılmış, yaşını almış, ergenlik dönemini atlatmış, yetişkinliği bitmiş ve artık yaşlılık dönemine giriyorlar. 7-8 yaş civarı diyebiliriz bunun için. Senyor olan çocuklarda da artık aynı bizim insanlardaki gibi geriatri durumları başlıyor. Yaşlanıyorlar. Bu çocuklar için özellikle daha böyle içerisindeki işte yağ oranları, protein oranları, vitamin oranları dengelenmiş ayrı mamalar var. İnsanlar bunu unutuyorlar. Kısırlaştırılmış bir mamayla işte çocuk 12, 13, 14 yaşına kadar devam ediyor. Evet, belki bir sıkıntı olmuyor onların gözünde ama atıyorum bu senyor bir mamaya geçilse, bu çocukla ilgili şeylere daha dikkat edilse belki bu 13 yıl olan ömür beklentisi çocukta 15-16 yıla çıkacak. Ya da atıyorum bir kalp rahatsızlığı, bir yetmezliği ya da bir böbrek yetmezliği şekillenmeden daha uzun süre, daha iyi bir hayat kalitesiyle devam edecekler. O yüzden biz hep diyoruz ki yaşına göre besleyin. Yani bir yavruyu kısır mamayla nasıl beslemiyorsanız bir kısır kediyi de yavru mamasıyla beslemeyin. Çünkü ilerleyen dönemde sizin için çok büyük sıkıntı olacak. Bu çocukta organsal yetmezlikler çıkabilecek ya da en şey durumda obezite çıkacak.
Onun için bunlara dikkat ederek yaşına göre ayarlanmış mamaları ve işte ev gıdalarını bahsettiğim şekilde sınırlayarak kullanırlarsa en optimum, en olması gereken beslenme şekli bu oluyor çocuklarda.
Peki kediler kaç yaşında kısırlaştırılmalı?
Şimdi şöyle, çocuktan çocuğa tabii ki bu değişiyor ama biz diyoruz ki cinsel olgunluk oluştuktan sonra. Şimdi bu erkek kedilerde yaklaşık ilk koku bırakma dönemi dediğimiz bir dönem vardır. Evde işaretlerler, kedi sahipleri çok iyi bilir bunu. Köşeleri falan. O ilk kokuyu bıraktığı an itibariyle artık biz biliyoruz ki bu çocuk cinsel olgunluğuna ulaşmış halde. Şimdi bundan sonra benim kendi şahsi görüşüm şöyle. En azından bir 15 gün, bir ay bir şey sunmamız gerekiyor buradan. Çünkü erken kısırlaştırma dediğimiz olay erkekler için gerçekten çok kötü erkek kedilerde. Çünkü genital kanal, ürogenital kanal dediğimiz kanal tamamen bu üreme hormonlarının etkisi içerisinde gelişir. Hani duyuyoruz 5 aylıkken kısırlaştırıldı, 6 aylıkken kısırlaştırıldı bu çocuk diye. Ardından üriner sistem sıkıntılarını çok fazla görüyoruz. Çünkü çocuğun ürogenital kanalı gerektiği şeye, boyuta erişememiş ve ince kalmış. Bunun için de tıkanmaları yaşıyor. İdrar inkontinensi dediğimiz durumu yaşıyor. Bu da ciddi ve çok acil bir durumdur. O yüzden bir çocuk koku bıraksın bir kere. Testisleri yeterli büyüklüğe erişsin. Ardından ona bir 10-15 gün, bir ay civarında bir süre tanıyalım. O şekilde kısırlaştıralım. Dişiler için de bu durum şu şekilde oluyor. İlk kızgınlığını atlatsın diyoruz. İlk kızgınlığını atlattıktan sonra istediğiniz zaman kısırlaştırabiliriz. Bu da kediden kediye fark etmekle beraber 7 ay ila 1 yaş arasındaki dönemde gerçekleşiyor. Bu şekilde.
Çapa Angora Veteriner Tıp Merkezi olarak siz can dostlarımız için ne gibi hizmetler sağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, veteriner sağlık hizmeti dediğimiz ve özellikle hani pet klinisyenliği olarak adlandırıyoruz biz yaptığımız işi. Bununla ilgili bu alan içerisine giren her şeyi yapıyoruz şu anda. Bunun içerisinde ortopedi operasyonlarından ağız çene cerrahisine kadar, harici olarak yumuşak doku operasyonlarına kadar, işte kısırlaştırma, doğum ve reprodüksiyon alanına giriyor, daha doğrusu doğum ve jinekoloji alanına giriyor. Bununla ilgili olarak kısırlaştırma, sezeryen operasyonlarının tamamını yapıyoruz. İç hastalıkları ile ilgili olarak kardiyoloji, ultrasonografi, röntgen ve laboratuvarla ilgili bütün imkanlarımızın tamamı var. Harici olarak koruyucu hekimlik dediğimiz aşılama, antiparaziter uygulamalar, takibi ve reçeteli mamaların satışı, harici olarak yem katkı maddesi olarak geçiyor bunlar. Çocuklar için fitoterapik ajanlar diyoruz. Bizdeki lokman hekim ilaçları gibi düşünebilirsiniz bunu. Bitkisel ilaçların satışı tamamını burada gerçekleştiriyoruz çocuklar için.
Vermiş olduğunuz tüm bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun.